Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kalın dinlenmekteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta My Restaurant oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İlk bölümü çektiğimizde çok fazla beğenmiştiniz ve yeni bölümü çekmemizi istemiştiniz. Yeni bölümdeyiz. Yeni bölümde harika bir şeyler yapacağız. Harika harika bir şeyler yapacağız. Provanda dostum senin restoran coşacak. <laughs> Arkadaşlar restoranımda tasarım değişikliği yaptım. Şöyle söyleyeyim. E, bayağı bir restoranımızı değiştirdik arkadaşlar. Panda değiştirdi, ben de değiştirdim. Biraz daha böyle daha değişik bir restoran tarzına büründük. Hemen göstereyim istersen. Panda sen git sonra buluşalım. Dostum tamam. Arkadaşlar yeni restoranım. Gördüğünüz gibi tasarım baştan sona değişti. Buralara farklı bir masa sandalye koydum. Ee, Ali Usta, yine Hasan Usta, Mehmet Usta, Ökkeş Usta, herkes burada. Umarım videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsınız. Sakız koydum. Gelen müşteriler sakız alıyorlar. Onlardan da para kazanabiliyorsunuz. Yerlere taşlar, seramikler koydum. Onları biraz karışık yaptım. Onları sonra düzelteceğim. Ee, siyah seramik çok güzel gösteriyor. Ve siyah ocaklar aldım. Bulaşık makinesi. Yani her şey on numara. Dostum gel bir de bana bak dostum. <laughs> Panda'da o kadar şeyler yok. Aa, orada bir buzluk reyonumuz var arkadaşlar. Şu an kapalı mekanımız. Açılış yapacağız. Açılışa özel indirimlerimiz var. <laughs> İkinci katı çıktığınızda da ikinci kata buraya hiç bakmayın. Burada daha yeni inşaat halinde arkadaşlar. Bir üst kata da çıktım. Ee, burada da aşçılarımız var. Yine burada servis yapıyoruz. Ama burası tam olarak hazır değil. Tadilat aşamasında ama yine müşteri alıyoruz. Çok fazla müşteri almıyoruz ama açtık. Hakkımızda hayırlısı. Bismillah diyoruz. İnşallah arkadaşlar. Mekan coşacak abi, ilk müşteriler geldi. Dostum senin mekan son merak ettim. Gel bak ama tam dolduğunda bakman lazım. Arkadaşlar burası özel müşteri yeri. Ee, bu iki koltuk. Kral müşterilerimizi orada ağırlıyoruz. Hani bir tane Roblox'ta zengin adam gelmişti ilk bölümde. O gelirse orada ağırlayacağım onu. Bak üst kata çıkıyorlar. Niye üst kata gitti bunlar? Dostum üst kattan manzara izliyordur. Aa manzaralı olabilir. Belki yukarı manzara izliyor olabilir. Abi buraya da gelin. Aha gözlüklü abi. Gözlüklü abi geldi. Tamam bunlarda para vardır arkadaşlar. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Çok somurtuyor bunlar. Ali Usta hemen güzel yemekler yapın. Adamlar sinirli. Acıkmış, çok acıkmışlar. Normalde bu Roblox zengini adam gelmişti ya, onun gibi arkadaşlar yeni bir güncelleme var. Celebrity ünlüler geliyor oyuna ama henüz daha görmedim onu. Abi aşçılar çok mu fazla aşçımız var acaba? Neyse dur başladılar. Allah! Allah! Ali Usta, Ökkeş Usta, Mehmet Usta, Hasan Usta. <laughs> Vay yarış başladı. Evet sayın seyirciler. <laughs> Bakalım yarışı kim önde bitirecek? Hepsine siyah fırın aldım arkadaşlar. Hepsinde bu siyah fırından var. Bu siyah fırın daha hızlı yapmalarını sağlıyor. Aşçı e, şeylerden yana, ustalardan yana sorunumuz yok. Sadece garsonlarda bir sıkıntı var. Çözemedim. Çok yavaşlar. Dostum beni alabilirsin işe. <laughs> Gel. Bravo gel. Allah bravo gel mekana bak Bravo'da. Allah'ım. Arkadaşlar masaları böyle koyduğunuzda çok güzel görünüyor. Her yer ka- e, kalabalık. Yerde de kırmızı halılarımız var. Efendim hoş geldiniz. Üst kata bir çıkalım. Oraya da bayağı bir gelen var. E, her an üç level olabilirim bu arada. Burası biraz daha sakin. Burayı sonra dolduracağız. Evet iki levelim üç level olmam az kaldı. Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım.
Alt kat bayağı bir kalabalık. Burası güzel. Burada işler yolunda gidiyor. Oğlum garson servisleri al Allah aşkına Bob. Bob çok yavaşsın. Çok yavaşsın. İzliyorum seni Bob. Yes. üç level oldum arkadaşlar. altı yüz para verdi. Huu. Alkış, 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 alkış. Bak Bob. Kızıyorum ama Bob neredesin? Dostum düzgün davran çalışanlarına. <laughs> Ne yapayım ya, beni kızdırıyorlar ya. Buradan var ya çok şey aldım arkadaşlar. O restoranı öyle yapmak kolay değildi yani. Şimdi yemek standı alıyoruz. E, yemek standına ihtiyacımız var. Onu hızlıca koyacağım. Çünkü orada bir sıkıntı var. O sıkıntıyı çözmem gerekiyor. Yani belki de yemek servisinde bir problem yaşıyor olabiliriz. Biraz fazla aldık yemek standı ama neyse dur. Evet, servisleri buradan da yapalım. Bir tane koyacak yer yok. Onu da üçüncü, üçüncü, ikinci kata koyayım. Onu üst kata koyalım. Orada çünkü yoktu o. Ya ama adamlar burayı da geliyorlar ya, ondan yavaşlar. Bak servisi yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarıya, adamların da beyni kafası karıştı. iki üç kat yapınca zor arkadaşlar ya. Parayı niye alamıyoruz ya? Ha, önce yemeği mi yapacağım? Ha, önce yemeği yapacağız. Neredesin Ali, Ali Usta? Üst kata bakın abi. Ali Usta üst kata bak. Dostum Ali Usta işten çıkacak az kaldı. <laughs> Bütün işi Ali Usta'ya yaptırım. Tamam, üst katta problem yok, devam. Alt kat coşuyor. Mutfağı da siyah bir tasarım. Hoş geldiniz. Merhaba, gel bakalım buyur. Provanda geleyim yanına. Dostum gel. Arkadaşlar şimdi Provan'dan yanına gideceğiz. Bakalım Provan'da restoranı. O da değiştirdi. O da kendince bir şeyler yaptı. Ama neler yaptı göreceğiz tabii. Dostum hoş geldin. Selamun aleyküm. <laughs> Aleyküm selam Regent Probanda. Vay, o, aa, mutfak şeyini koymuşsun sen. Dostum açık mutfak stili. Ha iyi. Güzel. Vay, buraya böyle masa sandalye atmış. İyi. Üst katında var. Dostum üst kata çık. Arkadaşlar üst katına bakalım. <laughs> Bu ne ya? <laughs> Dostum dalga geçme. Abi masayı dibe koymuş bir tane adam var burada Provanda. Ay bir tane fırın var. Dostum gülme bak. <laughs> Tamam tamam. Daha yeni inşaat arkadaşlar. Ormanların Robux'u yok tabi. Ben bazılarını Robux'la yaptım arkadaşlar. Onları öyle hızlıca yapamazdı. Ya çok zor. Oyunu sabahtan akşama kadar oynayan insanlar değiliz. Arada sırada giriyoruz. Onda da Robux'ta bu kadar yapabiliyorum. Yoksa sabahtan akşama kadar oynasam var ya arkadaşlar. Çok fena yaparım. Ya benim mekanı... Bak bak nasıl? Dostum bu nasıl? <laughs> Bu nasıl? <laughs> Bu on numara. Burada özel müşteri yeri var. Ali Usta Promanda geldi. Promanda. Dostum Ali Usta'ya selam olsun. <laughs> Ali Usta. İşte mekan böyle bu romanda. Ne yapalım, ben de böyle takılıyorum işte, çalışıyorlar bizimkiler. Arada bir tabi müşterileri ağırlamam gerekiyor. Bizimkiler ağırlayamıyor maalesef. Garsonlardan yana bir sıkıntım var. Bilmiyorum. Bob. Neredesin Bob?
Dostum bak biraz hızlanman lazım. Dostum seninkiler nasıl yetişsin? Bir sürü müşteri var. O yüzden işleri patron yapıyor. Yani ben yapmasam gerçekten tıkanır kalırız. Paraları alamıyoruz. Arkadaşlar bu yeni bulaşık makinesi de güzel oldu. Bir tane e, şey alsak mı acaba ya? Abi bu oyunda her şey o kadar Robux'ta ve pahalı ki. Tam benlik bir oyun ya. Tam benim Robux harcamalık bir oyunum ya. Bir dakika. Arkadaşlar buralara koltuklar almamız lazım. Bu bölümde bunları yapalım. Tamam mı? Biraz şimdi düzgünce iş yapalım. Size şimdi restoranı gösterdim. Şimdi biraz eksikleri kapatmamız lazım. Bu yerdeki halıları sileceğiz. Şu beyazlar var ya, onları bir silelim şimdi. Şuradan bir alalım onları. Orayı tamamen siyah yapalım. Ali Usta. Dostum Ali Usta bayıldı bu tasarıma. <laughs> Ali Usta. Daha yapmadım ama dur. Shop'a geldiğinizde halılar çok önemli. Bunlar çok dikkat çekiyor arkadaşlar. Girişte kırmızı kullandım. Ve burada da gördüğünüz gibi halıda değemeyiz buna. Baya güzel bir renkli bir seramik taşı gibi. Şimdi bunları beyazlara bir satalım. Bu beyaz mavi tasarım için almıştım ama kullanmadım. Bunları da satalım. Aa, keşke satmasaydım. Onları üst kata koyalım olması dur. Işık alayım mı? Tepeden bir aydınlatmalı bir şey olsun arkadaşlar. Şunu alalım. iki yüz. üç tane alayım. Ee, birinci katın en tepesine koyayım. Güzel olabilir. Şimdi şuraya yerleştirelim ışıklarımızı. Aydınlık oluyor ya. Daha güzel bir görüntü oluyor. Ali Usta ışıkçı geldi. Şimdi ışıkları takıyor Ali Usta. <laughs> Tadilat bitmiyor restoranda. Şimdi şu siyah taşlar. Bir dakika, ışıklar çok güzel oldu. Yani abi bir çekilin, yürüyemiyorum. Ali Usta şimdi sizin burayı kapatıyoruz abi. Basmayın sakın. Tamam. Dostum ne yaptın? Siyah taş döşelim de oraya onların olduğu yere koymayacağım arkadaşlar. Şu boş yerleri kapatalım. Buralar eksik kalmıştı, yapamamıştım. Ee, bir tane taş kaldı. Onu nereye koyalım? Şu Ali Usta'nı şu köşeye koyalım. Evet. Bir karşılama alanı gibi düşünebilirsiniz bu bölgeyi arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Yani bunları yapmamız gerekiyor. Abi burada çok işimiz var. Şunları bir koyalım. Buraya şimdi aynı aşağıdaki gibi masa sandalye takımı kuracağız arkadaşlar. Şimdilik koyuyorum. Bunları belki de kaldıracağım bir süre sonra. Elimde kalmasın diye koydum. Koyduk masayı, sandalye koymadık. Abi burada da hızlı yapın Allah aşkına, müşteriler bekliyor. Allah aşkına üst kata biraz yoğunlaşmak gerekiyor. Buraya yetişemiyorlar ki ya. Ya bu servisleri alsanıza abi, yapmayın Allah aşkına, batarız bak. Çok para harcadım bu restorana, parasının çıkması lazım acil. Arkadaşlar biz, benim çok çalışmam lazım bu restoranda. Ya öyle yok yani garsonları bırakmak bu iş. Siz böyle yapmazsanız gelişemezsiniz. Bak hep üst kata çıkıyorlar. Üst kat çok popüler ya.
Vay maşallah, aşçılara bak. <laughs> Herkes birbiriyle yarışıyor. Ama buradaki o siyah ocak çok önemli propaganda. Dostum para birikince değiştireceğim ben de. Sana söyleyeyim, siyah da yavaş. Arkadaşlar ocaklar çok hızlı olsa şu an çok hızlı bir servis olurdu. Yani aslında aşçıların ocakları yavaş. Ocaklar çok önemli. Yerimiz var, buyurun efendim, buyurun. Bak burada yer var, üst kata çıkıyorlar. Üst katta daha tadilat var. Çıkmayın oraya, burada yer var. üç yüz yirmi bir. Arkadaşlar orada böyle beş bin altı bin olanlar var. Servis açılan masaların sayısı o. Bizde bayağı az yani, biraz oraya arttırmak gerekiyor. Evet, acil buraya bir sandalye masa takımı alalım ya. Gel abi, hoş geldin. Shop'tayım. Vay dostum, ne almaya geldin, daha ne alacaksın? <laughs> Daha ne alacağım değil mi? Masa sandalye ihtiyacım var üst kat için. Müşteriler oturacak yer bulamıyor. Tamam, aldık arkadaşlar. Bayağı bir aldım yani. İnşallah sığar yani oraya. Buraya daha koyacak yer yok zaten. Buraya koyarsam boğarız burayı. Artık yeni şeyler üst kata yapılacak. Alt kat bitti. Buranın da aynı dolu olmasını istiyorum. Her yerin dolu görünmesini istiyorum. Bitti. Şunu koyalım. Aa, bunu böyle koyamam ama. Neyse koyayım. Oraya olmaz. Şuraya bir tane daha atalım. Evet, oraya tekrar kırmızı koltuklardan koyacağız arkadaşlar. Şimdi buranın dolması lazım. Hiçbir malzemem kalmadı. Umarım burası da aşağısı gibi olur ve güzel bir para gelir. <laughs> Aşağı katım tamam ya. Şunu. Şimdi bir tane daha yüz Robux daha arkadaşlar. Garson alacağım. Yapacak bir şey yok. Yani Robux harcamadan duramıyorum. Üst kat için yaptım bunu. Üst kata daha çok müşteri gelmesini istiyorum. Umarım öyle olur. Umarım öyle olur. Tamam, yemeklerden alayım mı? Ben de götüreyim mi? Ben de götüreyim. Servisi biz de yapalım. Nerede bu? Efendim afiyet olsun. Yemeklerimiz on numaradır. Bir gelen bir daha gelir. Aaron Papi'nin restoranına hoş geldiniz. Üf, yemekler pişiyor arkadaşlar. dört level olmama çok var yalnız, onu söyleyeyim. Bu bölümde dört level olamam. Ama oyunu e, beğendiyseniz ve sevdiyseniz devam etmeye çalışacağız arkadaşlar. İlk bölümde severseniz devam edeceğim demiştim. Bakın ikinci bölümü çekiyoruz ve bayağı bir şeyler yaptık yani.
Vay! Aa, istediğim gibi olmuş. Buralar dolmuş. <laughs> Güzel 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 güzel. İnsanları bir araya çok sıkıştırdım ama yapacak bir şey yok ya. İlk bölümde arkadaşlar mesafe koymuştuk. Sosyal mesafe. <laughs> Bu bölümde hepsi yan yana oturuyor. Bu kötü olmuş olabilir biraz ama yapacak bir şey yok. Müşteri lazım. Müşteri lazım. Yan yana oturup yiyorlar yani, ne yapsınlar. Biraz dar oldu ama ne yapalım. Ali Usta. Bulaşık makinesi coşuyor adeta. Bakın çok hızlı yıkıyor. Abi bu nitro ya. <laughs> Sadece aygaza ihtiyacım var. Al abi servisleri alalım. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Para nasıl artıyor? on beş on beş geliyor. yirmi beş on beş geliyor. Zengin adam gelmedi bu bölümde. Oyunda güncelleme var. Celebrity, ünlü isimler gelmesi gerekiyordu. O da bu bölümde bana gelmedi arkadaşlar. Ya da geldi de görmemiş olabilirim. Celebrity sana geldi mi provanda? Dostum bende yok. Bende de yok. O yeni güncelleme bana daha gelmedi. Buyurun efendim. Ama evet gelir yani. Oyun tuttukça çok güncelleme yapıldı arkadaşlar. Bayağı bir güncelliyor oyunun yapımcısı. Oyun bayağı bir popülerde yani. Oyun patladı gitti. E bura hareketlenmeye başladı, güzel. Para zaten bayağı bir hızlı artmaya başladı. Buyurun. Bütün işi ben yaptım ya. Evet arkadaşlar, umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Daha yapacak bir şey bulamadım. Bu bölümde bu kadar olsun. Eğer gerçekten beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu serinin devamı için on beş bin yirmi bin like atarsanız çok mutlu olurum. Devam etmesi için güzel bir like bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.